Dilekçe örneği. Bilmem ne okul müdürlüğüne bizde yani print alıp yazıcıdan çıkarıp hemen çocuğunuzun adını, kendi adınızı, okulun ismini yazıp verebileceğiniz şekilde yazdık. Yazdığımız dilekçe şu. Hukukçularımızın yazdığı dilekçe daha doğrusu. Nokta nokta okul müdürlüğüne, okulunuz nokta nokta sınıfı öğrencisi nokta noktanın velisiyim. Çocuğumun okulunuzdaki ÇEDES projesi kapsamındaki hiçbir etkinliğe, hiçbir nam adı altında kesinlikle katılmasına izin vermediğimi, ÇEDES görevlileriyle kesinlikle temas kurmasını istemediğim hususunu bilginize sunarım. İmzanızı atıyorsunuz. Adınız, soyadınız, imza ve tarih. Bu dilekçeyi teslim aldığına dair de paraf alıyorsunuz okulun kaşesi.